Özür dilerim, biraz geciktim.
Şu yeni gelen parçaların etiketlerini takalım.
Baş üstüne.
Evet. İpek jarse takım. Alış fiyatı seksen bir bin yedi yüz. Satış fiyatı doksan bir bin dokuz yüz.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, ne var?
Yarın için bana izin verebilir misiniz acaba? Kiralık ev arayacağım da.
Buket sizin yerinize mesai yapabilirse gidebilirsiniz.
Hadi bir mucize oldu, kiralık evi kaptık diyelim. Sonra yerde mi yatacağız? Ya yemek işi?
Olsun, yerde yatarız be Ali'ciğim. Limon sandığından yemek masası, televizyon dersen ben sana şov yaparım be. Danslar, manslar.
Kız sen ne cinsin? Böyle olduğun için ev arıyoruz ya.
Başka yeteneğim yok ki biliyorsun. <laughs> Ah, merhaba Oya Hanım.
Gül!
Gelsene Oya Hanım yabancı değil, bizim mağazanın en iyi müşterilerindendir.
Buz gibi havada ne dolaşıyorsunuz böyle?
Ev arıyoruz da, tanıştırayım, nişanlım Ali.
Memnun oldum. E hadi binin bakalım, gideceğiniz yere ben bırakayım sizi.
Aa, bilmem ki, ne dersin?
Sen bilirsin.
Canım, bu soğukta ev mi aranırmış? Hadi bizim eve gidelim, sonra da bir çay içeriz.
Buyurun küçük hanım, alayım.
Merhaba Dilaver. Girsenize içeri çocuklar.
Kim geldi Şevket?
Küçük hanım geldiler efendim, yanında arkadaşları da var. Babanız içeride arkadaşlarıyla oyun oynuyor.
Ha öyle mi? Hadi girin çocuklar içeri, bizimkiler alışıktır misafire, hiç merak etmeyin. Nasılsın babişko? Arkadaşlarımı tanıştırayım, bu Gül, Ali. Ne oldu?
Siz keyfinize bakın. Burada öldüresiye savaş var.
Biz şöyle geçelim.
Rest.
Dilaver! Bize çay servisi yapar mısın?
Baş üstüne küçük hanım.
Ee, demek evleniyorsunuz.
Evet.
Ne zaman?
Balık kavağa çıkınca. Yani ev sahipleri insafa geldiği zaman.
Sorma, kiralık ev bulmak sorun.
Aa, ciddi misin?
Ev bulsak bile Gül'ün annesi var.
Evlenmenizi istemiyor mu?
Annesinin gözünde ben bir şeytanım.
Ali başlama gene.
Neyinizi beğenmiyor sanki? Birçok genç kız sizin gibisini bulduğu zaman sevinçten ne yapacağını şaşırır.
Sağ olun. Annesi benim parasızlığımı beğenmiyor. Yani ne bileyim işte.
Ali bunların sırası mı şimdi?
Neyse, parasızlıktan söz edip sizi tedirgin etmeyelim. Paranız var, pulunuz var.
Ali, siz zenginlere neden düşmansınız?
Kendi parasızlığıma düşmanım ben. Siz tabii bunun ne demek olduğunu anlayamazsınız.
Babişko, bir şey istiyorum senden, evlenecekler.
Evlenecekler mi?
Evet. Elindeki boş dairelerden birini kiraya vereceksin onlara.
Onları sevindirmek istiyoruz.
Hmm, evet.
Kızın adı neydi?
Gül.
Gül. Nerede çalışıyor demiştin?
Ha, benim hep gittiğim Lale Butik'te.
Hmm. Bir ara inşaata uğrasınlar.
<laughs> Teşekkür ederim. Müjdemi isterim çocuklar.
Ne oldu?
Bizimki söz verdi. Büyükdere'deki inşaata bekliyor. İşiniz oldu sayılır.
Bu kadar kolay mı?
Elbette bazı şeyler bazı insanlar için kolaydır. Şimdi de keyifle çayımızı içelim.
Ben gideyim artık, siz gezin. Bir şey icap ederse beni çağırırsınız.
Oldu, sen işine bak, sağ ol.
Siz de sağ olun.
Mutfağı bile tutmak istediğimiz yer kadar. Burada yemek pişirmesi ne iyi. Sana öyle yemekler yaparım ki parmaklarını yersin.
Yani mutfağı beğenmezsen yemek yapmaz mısın?
<laughs> Deli, neresi olursa yaparım. Sen daha ev kadınlığını bile bilmiyorsun. Ne büyük değil mi? At koştur içinde.
Bana başımızı sokacağımız bir yer yeter.
O başka, bu başka. Biz de insanız böyle yerlerde yaşayanlar da. Yalan mı yani? Ne eksiğimiz var onlardan?
Para kızım, bizde metelik yok.
Parasızız diye hayal de mi kuramayız? Düşün, böyle bir evimiz olsa... Gene somurttun, ne oldu?
Hiç.
Hadi hadi!
Yüzünden okunuyor. Kızmışsın bir şeye. Neye bozulduğunu söylemeyecek misin?
Yüzümden okunuyormuş ya.
Aman, gene aksiliğin üzerinde bugün. Hadi yumuşa biraz. Ha?
Bak kızım, birbirimizi kandırmayalım. Senin aklın lükste, böyle yerlerde.
E herkes ister.
Ama sen ciğer görmüş kediye dönüyorsun. Aklın zenginlikteyken benimle belki de bir göz odada nasıl yaşarsın?
Kaç kere söyledim. Sen her şeyden önemlisin.
<laughs> Boş ver canım, o dediğin hikaye.
Ne mecburiyetin var yalan söylemeye? Hadi, somurtmak yakışmıyor sana. Oya'nın babasını da böyle altı karış suratla karşılarsan bu iş suya düşer. Hadi gülümse biraz.
Sen gülümsüyorsun ya yeter.
Hadi, öp beni.
<laughs> Bak ona varım işte, hiç hayır demem.
Çavuş! Müdür yok mu?
Burada, burada efendim.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk. İşler nasıl?
İyidir beyefendi. C blokta beton dökmeye devam ediyoruz.
İyi. Beni arayan oldu mu?
E, Figen Hanım aradı efendim. Telefon etmenizi söylediler.
Gene ararsa yokum, bugün beni görmedi.
<laughs> Görmedim beyefendi. İki ziyaretçiniz vardı. Sizi bekliyorlar. Genç bir hanımla bir delikanlı. Kızınızın arkadaşıymış.
Oh.
Merhabalar. Fena ıslanmışsınız.
Ziyanı yok, alışkınız.
Nasıl yardımcı olabilirim size?
Aa, küçük, şirin ve ucuz bir daire.
Anlıyorum. Küçük, şirin, ucuz ve kiralık bir daire. Birkaç gün zaman verin bana. Elbet bir formül bulacağız. Sizi ortalarda bırakacak değiliz.
Siz bilirsiniz.
Oya Lale Butik'te çalıştığınızı söyledi.
Evet.
İyi. Ee, ben birkaç gün sonra size haber veririm.
<laughs> Eksik olmayın.
Sağ olun.
Mehmet Bey, alın şu arabayı, Gül Hanım'la delikanlıyı gidecekleri yere bırakın.
Bağışlayın.
Bu havada yol yürünmez.
Haklısınız efendim.
Teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Diye sevineceğine surat asıyorsun.
Açtırma ağzımı daha iyi. <laughs> Sevinecekmişim.
Nen var senin Ali? Ne oldu birdenbire?
Elinin körü oldu.
Ayıp ediyorsun ama.
Sen kendi ayıbına bak. Anlamadım sanki, değil mi?
Neyi anladın?
Herifin sana bakışlarını.
Saçmalamaya başladın.
Beyefendi ucuz kat verecekmiş. Niye? Sevgili kızının arkadaşısın diye.
Tabii ya, kızının hatırına.
Hadi be, seni kafaya taktı da ondan.
Adamın işi gücü kalmadı çünkü. Bana göz koymuşmuş. Heh, komiksin. Benim yaşımda kızı var. Güldürme lütfen.
Tokadı yersen anlarsın gülmeyi.
Ah canım benim, teşekkür ederim. Dur, nereye?
Cehennemin dibine!